Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Windows on ve on birde uygulama veya oyunları şifre ile nasıl kilitleyeceğimizi göstereceğim. Google'a Secret Folder Download yazın, ilk sonuca tıklayın, indir butonuna basın ve açın. Evet'e tıklayın. Dilinizi seçin, tamama basın. Programı kabul edip çalıştırın. İşte. Klasörleri koruyacak şifreyi girin. Şifre sıfırlama için e-posta adresinizi yazın. Tamama tıklayın. Ekleye basın. İstediğiniz oyun veya klasörü seçin. Mesela Riot Games'i kilitlemek istiyorum. Tamama bastım ama durun, yanlış oldu. Peki Steam diyelim. Sağ tıklıyorum. E diskinde konumu var. Steam'de ekleye tıklıyorum. Bu P C, disk E, Steam'i seçip tamama basıyorum. Böylece çalışmayacak. Durumu kaldırmak için giriyoruz. Kilidi aça basıyoruz. Tekrar basıyoruz veya direkt siliyoruz. Evet. Biri programı silmek isterse program ekle kaldıra gidip gizli klasörü seçecektir. Nasıl silineceğini göstereyim. Sile tıklayın, tekrar sile, sonra evet'e basın. Evet'e basınca şifre isteyecek ama ben sileceğim. Şifreyi girip sileceğim. Bu kadar. Waylohr sizinleydi. Herkese güle güle.